Ben idare zannettim adamlar.
Abi Söyle 2 dakikaya geçiyor.
Tamam. Tamam.
Telefonu
Tamam. Tamam.
Götürdü ya, beklesin.
Tamam oldu. Tamam. Başkanım. Size sadece sisteme bakayım. Şöyle telefonlaşırız. İstersen sen ara. Sayı, yani çok sayıyı sen ver. Tamam. Paylaşırız.
Bolvadin Devlet Hastanesi'nin şu an yeni yapılan sarı alan acil polikliniğinde bulunmaktayız. Son dönemde normalleşme süreci ve Avrupa'dan gelen misafirlerimizden dolayı hasta sayımızın artmasından dolayı polikliniklerimiz dar geliyordu, yetmiyordu. Akbel ailesinin yardımları ve müdür yardımcımız, başhemşiremiz, acil sorumlumuz İsa Bey ve teknik elemanlarımızın katkısıyla sarı alan diye hastalarımızı muayene ettiğimiz alanımızı genişlettik. 3 sedye olarak büyüttük. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bolvadin halkına hayırlı olsun inşallah.